Buz koy şuna.
Hemen. Buyur beyim.
Dökme lan yavaş.
Kusura bakma beyim.
Onu koyma oğlum, başka bir tane ver. Ne zaman geliyor mutfakçılar?
Yarın diye biliyorum beyim.
Gelsin doldursunlar artık. Açacağız oğlum mekanı, baksana az kaldı.
Sabah hemen ararım beyim.
Ara ara. Baba.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ben öyle biraz kafa dinleyeyim dedim.
Eh, hadi dinle bakalım. Ee, bize bir kadehin yok mu?
Olmaz mı baba?
Civan Bey, ayakta kaldınız. Şöyle oturun bakalım.
Oturacağım. Bırak lan sen.
Ne yaptınız?
İçi yok asadır. Aynı. Siz ne iş böyle?
İçine sinmedi herhalde ağamın. Bana bak. Ferit gelmedi mi daha?
Benim diyen kadın kaldıramaz. Doğru. Ama Mahur, annen başka.
Nasıl başka baba? Kolay mı ya?
Değil. Kimse kolay demedi ki buna. Ama Mahur da dayanamayacaksa, zehir edecekse böyle. Bak düşün. Düşünün. Ananız da, sen de, yani kardeşin de. Kaç kere anlattım size bunu? Tamam. Tamam, nikahlanmayalım Asude'yle. O zaman şerefsiz sülalesi de başlasın kan dökmeye. Hep beraber ölelim gitsin ha. Bu daha mı kolay oğlum?
Allah korusun.
Önce insan kendini koruyacak. Aileysen, evlatların varsa sen onları, onlar da seni koruyacaklar.
Karın. Karın. Karın bir imzaya bakıp silmeyecek seni. Seni silmeyecek.
Günaydın.
Günaydın.
Mahur Hanım'ın kahvaltısını hazırlıyorum şimdi.
Olur, ben de orada yerim.
Tamam, getiriyorum hemen.
Günaydın anneciğim. Anne?
Günaydın kızım.
Saatler olsun.
Sağ ol canım.
Hayırdır anne?
Dışarı çıkacağım. Sıkıldım evde.
Çok sevindim. O zaman beraber çıkalım bugün.
Sen şirkete gitmeyecek misin bugün?
Yarın giderim. Senle olayım bugün.
İlk günden kaytarmak olmaz. Hem çocuk değilim ben. Bakarım başımın çaresine, merak etme.
Sen bilirsin. Aşağıya kahvaltıya bekliyoruz o zaman.
Tamam. Giyineyim geliyorum.
Harika.
Nihayet değil mi?
Giyinip inecek birazdan aşağıya. İnanamadım baba.
Yalnız bırakmazsın bugün.
Beni istemiyor ki yanında. Hem şirkete gideceğim ben. İşe başlıyorum bugün.
Hmm, hayırlısı bakalım.
Baba, sen çıksan annemle.
Hmm. Cemre of.
Ne var? İyi gelmez mi ikinize de?
Gelmez. Hem Mahur şimdilik beni yanında istemez. Çıksın hava alsın. Dağılsın biraz kafasını. Hı? Müsaade edelim ha.
Olur, edelim. Şirkete beraber gider miyiz?
Olur. Gideriz güzelim, gideriz.
Çay istemiyorum. Bir kahve alayım Nigar.
Tabii. Gazeteleri getireyim mi sonra mı bakarsınız?
Sonra.
Tepsi hazırlamana gerek yok Efsun. Annem iniyor kahvaltıya.
Öyle mi? Tamam. O zaman Nigar abla, hanımımın sevdiği reçelden getirmiştim. Çıkartalım mı?
Koş hadi, sen biliyorsundur yerini.
Hemen getiriyorum.
Günaydın.
Günaydın. Nigar, kahvemi odaya alırım.
Bir şey yemedin hanımım.
Gazeteleri de odama alırım Nigar. Günaydın. Tamam.
Hanımım, özlemişsindir benim kahvemi.
Özledim ya.
Afiyet olsun.
Günaydın. Tamamsan çıkalım.
Oturmayacak mısın baba?
Hayır. Hadi.
Görüşürüz anneciğim.
Aziz. Çıkacağım bugün. Şoförlerden biri kalsın.
Baran.
Kapıda zaten hanımım. Arabada şoförlerde.
Hadi.
Kaç gibi gelirsin hanımım? Sofrayı ona göre kuralım.
Bilmiyorum Nigar. Kur her zamanki saatinde. Bekleme beni.
Tamam hanımım.
Mahur Hanımcığım, şükür dışarılarda görebildik seni. Hayırdır, nereye böyle?
Hava alacağım biraz.
Oh oh maşallah. Beraber de çıkalım bir gün.
Ne tarafı hanımım?
Söyleyeceğim. Sür çabuk çıkalım şuradan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Odasında mı Asude?
Evet efendim, buyurun.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk kızım. Solgun gördüm seni.
Yo, iyiyim.
Mahur çıkmış odasından.
Hmm, bu sabah döndüler hayata.
Bana bak, bir şey yapmadı sana değil mi?
Yo, ne yapacak ki?
Ama ne bileyim. Bırak gitsin dolaşsın işte. Çekilsin ayak altından daha iyi.
Hadi gel oturalım.
Ne diyorsun Semih? İşimize yarar mı Cemre Hanım?
Estağfurullah ağam. Bana kalsa daha erken başlatırdım. Kaç aydır oyalanıyor.
Oyalanmak mı? E sen de böyle dersen.
Şaka tamam. Çok sevindim bize katılmana.
Ben de.
Sen daha sevinme bence. Bana bak Semih. Ağa kızı falan dinleme. İyice sürt burnunu. Herkes ne kadar çalışıyorsa o iki kat daha fazla çalışacak. Kaytardığını görürsem senden bilirim ha.
Hiç merak etme ağam.
Korkutmasanız ilk günden nasıl olur acaba?
Baştan konuşmak iyidir. Civan başka türlü bir adam oldu. Yolu da başka. Sağlığımızda biz varız. Sonra sen Cemre. Ve tabii sen Semih. Bahtiyan şirketleri size emanet yani. Ha bugün ha yarın girecektin bu yükün altına sen. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol babacığım.
Allah utandırmasın.
E hadi gel bir oda ayarlayalım sana. Bakalım nereden başlayacaksın. Merve, Cemre Hanım'a oda ayarlayacağız. Gelir misin?
Tabii efendim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Semih, heyecan yaptım ben ya, normal değil mi?
Hmm. Çok normal. Hadi.
Ağam, Nadir'i sordurmaya başladım. Zamanı var ama biraz daha.
Tamam. Bekleriz. Ha Baran. Civanlar ne yaptı?
Karışmıyorlar ağam. Mekanla meşgul onlar.
Güzel.
Ha, bir de Mahur Hanım çıkmış evden dolaşıyormuş arabayla ağam.
İyi, dolaşsın.
Kusura bakma ağam.
Eyüp Sultan'da durmuşlar ağam.
Eyüp Sultan. Her geldiğimizde mutlaka ziyaret ediyor orayı.
Şimdi daha çok yeni tabii. Baksana, Mahur bile anca kabulleniyor. Ama olsun, alışacak sana Aziz Ağa, mecburen.
Alışmak dediğin?
Anladın işte kızım. Karı koca da olacaksınız yani, eninde sonunda.
Anne ne olur.
Ne var? Doğanın kanunu bu Asude.
Fincanları alacaktım hanımım.
Al. Başka bir şey içer miyiz?
Yok, kalkacağım zaten.
Sağ ol Efsun.
Afiyet olsun.
Kağıt üstünde hanım olmak istiyorsan başka. Ezilir durursun ömrün boyunca. Önce Mahur, sonra kızı.
Yo. Hiçbir şey yapamazlar bana Aziz ağam varken.
Sen öyle san. Koruyup kollamak bir yere kadar. Asıl karı koca olunca gör bak. Nasıl sahip çıkıyor Aziz Ağa, nasıl baş köşeye koyuyor seni. O zaman korkma işte.
Söyle Baran.
Beyim bir durum var da.
Ne? Ne oldu?
Mahur Hanım. Mahur Hanım kayıp.
Yok, kapalı hala telefonu.
Ara sen devam et.
Eve mi ağam?
Siz eve geçin. Ben Eyüp'e bakacağım. Baran, hadi Eyüp'e gidiyoruz.
Tamam beyim, eve gidiliyor evet.
Hadi yürü.
Geldim beyim.
Oda numaranız ve imzanız efendim. Teşekkürler. Kahve alır mısınız?
Alayım, orta.
Baş üstüne efendim.
Ağlama Cemre. Yapma böyle ne olur.
Ya sinirlerim bozuldu. Ne oluyor böyle baba?
Kaybolmak ne demek? Resmen çocukluk yaptı.
Belki başına bir şey geldi.
Hadi canım sen de.
Nasıl kaybederler ya? Kimse yok muymuş yanında?
Yok muymuş Baran?
Beyim varmış da Mahur Hanım dua etmeye tek başına girmek istemiş.
Çıkışta nasıl görsün adam? Koskoca Eyüp Sultan Meydanı.
Belki yalnız kalmak istemiştir biraz.
Ya sen bir karışmasan olmuyor mu?
Zaten yalnız kalmadı mı? Sayenizde.
Ne yani? Benim yüzümden mi?
Kimin yüzünden?
Yeter kesin. Bir de sizle uğraşmayayım.
Alo Orhan. Nerede? Tamam eyvallah Orhan. Ağam bulduk.
Alıp gelecekler. Hadi üzülme artık.
Gelecek tabii. Herkese inat gelecek.
Hadi.
Siz burada kalın.
Bir şey içer misin Aziz?
Bir kere söyleyeceğim Mahur. İyi dinle. Evlatlarımın anasısın. Ömrümü verdim sana. Ömrünü de aldım. Sevgimi koy bir kenara. Sayarım seni. Ama böyle yaparsan bir daha, böyle şık, sana yakışır, yaldızlı bir çerçeveye koyar, bir köşeye kaldırırım seni. O saatten sonra da ancak arada bir hatırıma düşersin. Şöyle bir bakarım, yad eder geçerim. Anladın?
Aziz. Ah.
Sakın. Bir daha sakın Mahur. Sakın.
Annem. Korkuttum ben anne. Annem çok kötüydü yolda. Ağır mı konuştum baba?
Konuşmuşumdur. Ama fark etmez.
Nasıl fark etmez?
Çünkü bugün anan kazandı. Anladın?
Anlamadım.
Kadınların hayatı küçük zaferler için uğraşmakla geçer. Anan ne zamandır kaybediyordu. Bugün kazandı.
Merak ettik.
Etme. Bir yere gittiğim yok. Gördün işte. Vazgeçmiyor Aziz benden.
Geçemez.
Dolaştım anne. Bir şey yapmadım. Bir kuaföre uğradım işte. Biraz da ben hava alayım dedim. Ev. Ev nasıl olsun? Her zamanki gibi işte. Geldi Mahur Hanım. Tamam anne, görüşürüz. Hadi bay bay.
Nereye baba?
Eve gidiyorum.
Erkencisin.
Eve uğrayıp Civan'ın yanına geçeceğim.
Açılışı var değil mi? Hayırlı olsun.
Sağ ol. Hadi bakalım. Burası size emanet.
Merak etme ağam.
Sen gitmiyor musun Civan'ın açılışına?
Hayır. Bana göre değil o yerler. Hem zaten çağırmadı da.
Boş ver, daha iyi.
Bence de. Boş ver. Sen nasıl oldun? Fenaydın dün gece.
O evde iyi olmak o kadar zor ki Semih. Kötü görünüyor ya dışarıdan. İçi daha kötü inan.
Böyle zamanlarda ne yapacaksın biliyor musun?
Ne?
İşe vereceksin kendini. Her şeyi unutacaksın. Evet. İnşaat dosyalarını okudun mu? Ha? Ne diyorsun?
Daha dün verdin.
Ee, ne diyorsun?
İnsaf diyorum Semih. dört yüz sayfa.
Baştan söyleyeyim, kafam kaldırmaz. Çok kalmam.
Sen bilirsin. Ee, A kısmı. Çok fazla yüzü göz olmaz tabii.
Ee, o kadar. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol baba. Babam.
Ne diyor beyim? Bir şey mi olmuş?
Yok lan bir şey. Aç şu ceketi aç.
Ne gülüyorsun lan? İşine bak. Dallama.
Asude'nin arabası değil mi o?
O beyim.
Dur şurada.
Ağam.
Ne oldu Asude?
Anlamadım ben de. Bir garip sesler çıkardı durdu öyle birden.
Sende bir şey var mı?
Yok, iyiyim.
Erkan.
Buyur ağam.
Sen halledip getirirsin arabayı.
Baş üstüne ağam.
Hadi Asude.
Yolundan alıkoydum seni de ağam.
Ne alıkoyması? Eve gidiyordum zaten, geç.
Sağ ol ağam.
<laughs> Ne demek?
Çıkacak mısın hemen?
Birazdan. Neden?
Bir kahve içerdik acelen yoksa.
Olur. Salona getirirsin Efsun.
Hemen ağam.
Ben yaparım.